Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. P K K elebaşı Murat Karayılan, on dört Mayıs'ta sadece Cumhurbaşkanı değil, sistem de değişecek. Değerli izleyenler, terör örgütü P K K elebaşı Murat Karayılan, altılı koalisyona bir destek daha verdi. Karayılan, on dört Mayıs'ta yalnızca Cumhurbaşkanı değil, sistem seçilecektir, dedi. Karayılan, Mustafa Karasu, Duran Kalkan ve Cemil Bayık gibi örgütün sözde yöneticileri daha önce de muhalefete destek niteliğinde açıklamalar yapmış. H D P ile işbirliğinin geliştirilmesi mesajını vermişti. Terörist başı Karayılan örgütün kanalında yaptığı açıklamada, altılı koalisyona bir destek daha verdi. Kılıçdaroğlu'nu destekledikleri anlaşılan P K K'nın sözde üst düzey yöneticisinin, on dört Mayıs'ta yalnızca Cumhurbaşkanı değil, sistem seçilecektir, dedi. Karayılan, altılı koalisyonun güçlendiğini belirterek, altılı masaya operasyon çekmek istediler ama altılı masa dağılmadı, muhalefetin güçlendiği belirtilebilir, ifadelerini kullandı. Karayılan, İmralı'da tutuklu bulunan P K K'nın sözde en üst yöneticisi Abdullah Öcalan'ın serbest kalma vaktinin geldiğini de söyledi. Karayılan, Önder Apo'nun fiziki olarak özgür olma vakti gelmiştir, Önder Apo'nun özgürlüğü için de mücadele yürütmeliyiz ve başlatacağımız hamleler bu temelde gelişmek durumundadır, sözlerini sarf etti.